Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. En sevdiğim kavala kurabiye hazırlıyorum. Sizlerin de beğeneceğini düşünerekten hemen tarifime geçiyorum. 1 su bardağı çiğ bademi doğramakla başlayalım. Benim kullandığım bardak ölçüsü 250 milim. Sizlere 200 milimlik de bardağı göstermek istiyorum. Kurabiyenizin daha çok lezzetli olmasını istiyorsanız bu şekilde bıçak yardımıyla doğrarsak daha iyi olacaktır. Bu şekilde de hepsini aynı anda da doğrayabilirsiniz. Ne çok büyük ne çok küçük, orta ayarlarda doğrarsanız daha iyi olacaktır. Hemen ocağa alalım geniş bir tavaya. Çiğ bademlere sıcaklık gelecek kadar kavuralım. Çok da kavurmayalım. Kurabiye acı olabilir. Dikkat edelim bu kısımda. 5 dakika yeterli olacaktır. Ben bardak ölçüsü unda 250 milim kullandım. 200 milimlik bardağı da gösterdim. Ama bu tarifimde 250 milim bardak kullandım. Dikkat edelim. Un da pembeleşene kadar kavuralım. Buraya da çok dikkat edelim. Çok da kavurmayalım. Bakın dip kısımlarda hafif hafif pembeleşmeye başladı. Çok da kavurursak iyi olmaz. Bu şekilde yeterli olacaktır. Ama bu kurabiye bağımlılık yapıyor. Çok seviyorum ben. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Herkese tavsiye ederim. Ailecek tüketiyoruz. Arkadaşlarım, komşularım, misafirlerim çok beğenirler. Benim yaptığım gibi bu şekillerde yaparsanız çok çok daha iyi olacaktır.
Soğuması için bir kaba alalım. Sıcak sıcak yoğurmayacağız. Buraya dikkat edin. Çok soğuması gerekiyor. Hemen yoğurma işlemine başlayalım. 250 gram tereyağı kullandım. Üzerine 1 su bardağı 250 milimlik pudra şekeri kullandım. Bardak ölçüm 250 milimdir. Dikkatli olalım. Tereyağı ile pudra şekerini iyi bir şekilde karıştıralım. Bakın hemen eridi. Hemen ardından kavurmuş olduğumuz unu ekleyelim. Buraya dikkat edelim. Normal un da kullanacağız. Unun bir kısmını kavurduk, bir kısmını kavurmadık. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir yumurta, 2,5 su bardağı un ekleyelim. Bardağımız 250 milimlik, dikkat edelim. Hemen ardından bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekleyip karıştıralım. Tam olarak 2,5 su bardağı un kullandım ama un değişkenlik gösterebilir. Dikkatli olalım. Bütün malzemeyi ekledikten sonra elimizle yoğurma işlemine başlayalım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Düşünce ve tecrübelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz olumlu veya olumsuz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlar için çok teşekkür ediyorum herkese. Biliyorsunuz ben hem tekstilde çalışıyorum hem bu işi yapıyorum. Biraz yoğunluk vardı. Biraz ara verdim. Kusura bakmayın. Hemen dönüş sağladım. Bakın yoğurdukça sonuç göstermeye başlıyor. Çok güzel oluyor. Kıtır kıtır nefis bir kurabiye. Herkese tavsiye ederim. Hemen şeklini vermeye başlayalım. Yoğurma işleminden sonra hiç bekletmedim. Hemen hazırlıyoruz.
Bu şekilde çok kolay ve çok hızlı oluyor. Dilerseniz istediğiniz şekillerde de yapabilirsiniz, sevdiğiniz. Benim yaptığım bu şekilde de çok hızlı ve pratik oluyor. Tavsiye ederim. 3 beze haline getirelim aynı şekilde. Bakın ölçüleri tam olduğu için kıvamı çok iyi görünüyor. Çünkü istediğimiz şekiller verebiliriz. 3 eşit parçaya ayırdım. Benim yaptığım gibi bu şekillerde de yapabilirsiniz. Bakın çok rahat, çok kolay bir şekilde istediğimiz şekiller verebiliriz. Ben biraz üzerine bastırıp iki elimle yardım ederek aşağı doğru uzattım bu şekilde. Çok hızlı oluyor, çok pratik. İstediğiniz bardaklarla da yapabilirsiniz. İstediğiniz şekillerde de yapabilirsiniz. Çünkü bu kurabiye gerçekten çok lezzetli oluyor. En çok da kıtır kıtır oluşuna çok hayranım. Nefis bir lezzet. Bu şekilde de benim yaptığım şekillerde de yapabilirsiniz. Sizlerin isteğine bağlı. Önceden ısıtılmış 180 derece fırına sürüyoruz. Dikkat edelim, fırını iyi bir şekilde ısıttıktan sonra kurabiyeleri fırına verelim.
Kavala kurabiyeler oldu. Çok güzel, kıtır kıtır. Soğumaya bırakacağız. Ardından da pudra şekeri ilave edeceğiz. Bakın çok güzel görünüyor. Tepsinin içinde de kırıntıları dökülmüş, kıtır kıtır, çıtır çıtır harika bir lezzet. Soğuduktan sonra alt kısma pudra şekeri eliyorum. Kavala kurabiyeleri dizdikten sonra soğumuş halini üzerine de pudra şekeri ilave ediyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki pratik ve lezzetli tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.